Merhaba herkese, bu olay benim adım Hakan arkadaşlar. Bugün yeni bir videoyla karşınızdayız. Bugün gördüğünüz gibi neredeyse on yedi bin kupadayım ve buradan bir ve buradan bir tane mega sandığım var ve mega sandığı bugün alacağım sizinle. Gerçek ve sezon sonunda iki gün sonra ve gerçekten inanılmaz ve güzel olacak. Hadi bakalım oynayalım. Bence güzel bir oyun olabilir ama eğleneceğiz. Uzun zamandır Brawl Stars çekmiyorum, doğru. Ve anol tabii ki de ne, peki neden böyle, peki neden her megabot aldığında e, yani her her, bin, her binlerce kupa geldiğinde e, video yapıyorum derseniz e, arkadaşlar ana olarak saklıyorum bunu. Yani bunlar bunların hepsi ana, yoksa ben yapmam. Ana, bunların hepsi anı. Bir gün Brawl Stars'ı sileceğim ya. Bu e, yani bu videoları ana olarak yapacağım. Ana olarak yapıyorum ve like alır ve <laughs> like alırsanız, like atarsanız da çok sevinirim. Adam da çok komik öldü. <laughs> Vallahi al şurada taş varmış. Beleş. Alperen Dinç bir tane e, Pam öldürdü komik bir şekilde ve şimdi ise e, beleş beleş bir taş buldu. Evet, çok inanılmaz. Vallahi çok taş çıktı. Ben peki videolarımı beğenip like atmayı unutmayın. Ee, size gerçekten teşekkür ederim ee, buna yapana. Bir de abone olmayı da unutmayın. Evet, abone, abone çok önemli. Ve kırk abonede yeni bir seriye başlıyorum. Adı da e, ne hissettirir. Eğer gelmesini istiyorsanız kırk abone yapabilirim. Ama daha tabii ki de animasyonu hala yap şimdi yapmadım. Animasyonu daha sonra gelebilir. Yani kırk ab animasyonu hemen bitmeyebilir. Yani animasyonu e, elimden geldiği sürece iyi yapmaya çalışıyorum ve e, bence bence animasyonlarım güzel ve eğlenceli oluyor. Bence bütün animasyonlarım da eğlenceli. E, hiçbir şey hiç <laughs> hiçbir şeyim eğlenceli olmadığını düşünmem. Ama bir, ama bir tane çocuk da var. E, o, o çocuk da sanki yalandan bakıyor. Sanki like almama oynuyorsun. Oynuyor. E, ama ama benim ama şu anda yaptığım bütün animasyonlar yalan malan yok. Kendi yaptığım animasyonlar neden yalan söyleyeyim? Hatta aile, hatta kardeşimin de YouTube kanalı var. Ee, isterseniz onun da kanalına reklam yapabilirim. Ve on yedi kupaya geldik. İnanılmaz. Yanımda da kardeşim ve arkadaşım var. Oh, anı aktifleşti. İnşallah karakter gelir, yoksa bir şey yapmam. Ama sinirlenirim. Tabii ki de sinirleneceğim. Çok kutu açtım, gelmiyor. Hadi bakalım. beş geldi.
Uf. O kadar da altın yok. Hadi karakter. Hadi karakter. Hadi. Ah. beş ya. Olmaz ama ya. İki tane mega sandıktan bu kadar gelmesi olmaz ama ya. Neyse. En azından anı olarak e, güzel bir anı yapacağım. Yani kupamı otuz bin otuz bin kupaya daha çıkartıp e, onu keseceğim. Çünkü neden? E, mesela bir mesela birinci hesap bin, onun birincisinin hesabını çalmak istiyorum ama başaramıyorum. Neden? Çünkü o otuz bin kupadan otuz bin kupadan fazla. Bu yüzden e, otuz bu yüzden ben e, bu yüzden e, bu yüzden e, böyle çalamıyorsunuz. Bu e, onu yani gerçekten güzel bir anı olarak yaptım ama altın da iyi gelmesi lazım. O bin, bin olmuş, bana ne? Gördüğünüz gibi zaten e, Şili Şili Penny of of inanılmaz ya. üç karakteri max yapmam gerekiyor. Peki e, bin iki yüz elli e, çarpı üç kaç ediyor ya? Ben bilmiyorum. Matematiğimim de hemen kal hemen e, bilemem yani. Ya ve artık mister P ile oynayacağım. İsterseniz mister P videolar, e, Brawl Stars mister P videolar gelecek. Ve hemen şöyle aktif edelim. Klanda gelmeyi unutmayın. Ee, oyuncuydum. Evet. Eğer hesabımı çalmaya uğraşırsanız e, bunu e, ben bir şey yapmam ama e, tabii ki de oyuncu I D'mi bilmediğiniz için bilemezsiniz. Ama klan ama klanın I D'ni biliyorsunuz. Evet. Neyse o zaman hepinize hoşça kalın. Bay bay. Çok güzel bir anı daha. Bay bay.